Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben iyi olmaya çalışıyorum çünkü bir önceki videodan da bildiğiniz üzere final haftam devam ediyor. Bu hafta bayağı önemli sınavlarım var. Siz de bana eşlik edeceksiniz. Şimdi dışarı çıkacağım ve Üsküdar'a gideceğim. Bakalım, zaten bol bol konuşacağız daha. Evet, şimdi çıktım dediğim gibi Tuğçe ile Üsküdar'da ders çalışmaya gideceğiz. Ama suluğumu unutmuşum sporda sabah. O yüzden şimdi gideceğim, suyumu alacağım önce. Biliyorsunuz yani ben suluğumsuz yaşayamam. Arkadaşlar Üsküdar... <laughs> Konuşamıyorum ama. Arkadaşlar Üsküdar'da bayağı güzel bir kafeye geldik. Neydi? Kapadokya mıydı?
Kapadokya.
Çok yaratıcı bir isim mi bilmiyorum ama. Bakar mısınız? Çok güzel bir yer.
Böyle teması Kapadokya tarzıymış.
Bayağı güzel bir kafe. Şimdi derse çalışıyoruz. Şu an Perşembe günkü sınava çalışıyoruz. Ama çarşamba günkü sınav daha zor geliyor bana. Halbuki perşembe günü kurul sınavı var. Bu çarşamba günkü seçmeli çok zor olacak gibi. Yani 33 almıştım vizesinden.
Bence kolay soracaklar ya çünkü
O yüzden.
ben 81 aldım.
Ama neyse, şimdi nasıl aldınız konuşmayalım burada.
81 ilimiz olduğu için 81 aldım.
Buradan düşme ihtimali yok inşallah.
Ay, içim gitti. <laughs> Kesme orayı kalsın.
Tamam. Bir dakika. Evet, aynen tamam. Burada da var zaten bu soru.
Pürin Ama beni reddetti çünkü. Pürin, pirin sonunda var.
He, doğru.
Mast hücrelerinde histamin, mastis, Graves hastalığının patogenezi. Geç bunu. Bir fotoğraf çekeyim.
Bugünlük kurul çalışmamızı bitirdik. Çünkü zaten dün kurula çalışmıştık. Bitirmedik mi?
Ne?
Bitirmedik mi?
Bitirmedik.
Aşkım 500 sayfa slide vardı seçmeli için.
Abi ben bilmiyorum peki.
Ben umut etmeyeceğim abi. Bu dersin adı neydi?
Türkiye'de kullanılan bitkisel drog kaynakları.
Ha, Türkiye'de kullanılan bitkisel drog kaynakları. Yani seçmeliler bu dönem bizi, yani daha çok beni yordu.
Beni de.
33 aldım. Ondan 65 falan almam lazım. 60 alsam geçebilirim. Yani umarım sınavı kolay yaparlar. Buradan dualarımı iletiyorum. Arkadaşlar şimdi iki tane zor seçmelimiz vardı. Geçen hatırlıyor musunuz pazartesi dediğimde? Ben ondan 41 almıştım. 41 almıştım değil mi? Ben ama vizeleri karıştırmışım yani ikisini. Ben zor olan vizeden 41 almışım. Yani ben 41 aldığım vizede çoktan seçmeli olduğunu düşünüyordum. Yani o vize o vize zannediyordum. Ama çoktan seçmeli aldığım vize çarşamba günkü sınavın vizesiymiş.
Bak.
Yani şu anda birazcık rahatladım çünkü ya ben nasıl aldım o kadar zor sınavdan 41, ben 33 ondan aldım zannediyordum da. İki vize de zordu ama bir vizeye gerçekten çok çalışıp ezber yapmak gerekiyordu. Diğer vizede böyle bilip çağrışım yapabilecek düzeye gelsen de yüksek bir not alabilirsin de. Ben o yüksek not alabilirsin de vizesini pazartesi günkü zannediyordum. Çok zor olan vizeyi çarşamba zannediyordum. Meğerse tam tersiymiş. Yani birazcık rahatladım. Sadece nasıl o zaman 33 aldığım soru işareti geldi bende. Çünkü bir soruyu doğru yapmıştım klasiklerden, öyle hatırlıyorum. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ben bundan nasıl 33 aldım? Arkadaşlar Tuğçe benim bu seçmeliği bu kadar önemsememle çok dalga geçiyor.
Ya arkadaşlar ilk defa bir sınav için Ata benden daha gergin yani. Gerçekten bir sınav için benden daha gergin.
Abi sen rahatsın.
Hayır yani yüksek alsam da bir şey fark etmediğini öğrendim ben. Allah kerim yani. Yani Ata o kadar gergindi ki hani kağıt kalem getirdim. Ata'nın aldığı notlara bak.
Abartma abi, sen de bu kadar not aldın. Hayır, senin dediğin yazıyı bir göstersek.
Ata'ya bir rahatlık geldi şimdi de hani bu.
Aynen, çalışmayalım falan.
Düşük aldığı sınav ama hayır çalışacağız.
Şaka şaka. Hayır, çalışacağız.
Eczane çalışırız büyük ihtimal. Yarın çalışırız bitti sen.
Abi yine de 33 aldım. Yine de çalışmalıyım.
Ya bence bunu test soracaklar full. Çünkü bu derse giren hocayla başka bir seçmelinin hocası başka bir seçmeliye doğru.
Testte mükemmeliz yani.
<laughs> Şimdi bir rahatlık geldi Ata'ya. Ata'ya da rahatlık gelince ders çalışılmıyor.
Abartma abi.
Şaka yapıyorum şaka.
Çalışacağız şimdi.
Şimdi eczane çalışmaya devam ederiz.
Aynen. İşte 33 alan, 80 alan. Hayat adaletsiz arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Zaten unutmuyorsunuzdur. Şimdi yemek vakti. Arkadaşlar rica ediyoruz. Tuğçe'ye abone olmayanlar abone olabilir mi?
Arkadaşlar 2,5 yıldır YouTube kanalına video çekiyorum ve hala 2000 abone olamadım. Gerçekten dünyanın en yavaş büyüyen YouTube kanalı biri olsaydı o ben olurdum. Ve gerçekten 165 tane video atmışım şu zamana kadar YouTube'a. Lütfen gelin abone olun ne olursunuz ya.
Ve videoların çok güzel.
Teşekkür ederim. Gerçekten uğraşıyorum. Haftalık video atıyorum ya.
Benden çok video atıyor zaten.
Her hafta video atıyorum yani. Neyse. Abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz.
Halledeceğiz.
Instagram hesabımda takip edebilirsiniz. Tuğçe Turan. Oradan da takip ederseniz daha çok iletişim kurarız sizle. Küpelerim evet İstanbul Belediyesi'nin işaretine benziyor. Onu da yazabilirsiniz yoruma.
Benim hiç aklıma gelmemişti bu.
Aynısı bu arada İBB'nin şeyi.
Evet arkadaşlar, slaytı zar da olsa zor da olsa bitirdim ve bir sürü not aldım. Şimdi bakalım notlarım ne kadar işe yaramış, test etme zamanı.
Arkadaşlar Ata iyi ki bir çalışmış sınava. Yani her şeyi not alıyor. Şu an önceki senelerin sorularına bakıyoruz. Hepsini not alıyor. Yani ben ama hepsini tek de biliyorum.
Notlarımda olanları da notlarımdakileri gösteriyorum.
Not almamama rağmen hepsini biliyorum. Nasıl yapıyorum sence bunu? Çünkü dün baktım çıkışlara.
Ne?
Dün değil, dünden önceki gün. Metroda bakmıştım birazcık. Aslında en sonunda söyleyecektim seni gıcık etmek için nasıl biliyor hepsini diye. Ama şimdi söyleyeyim, üzülme dedim.
<laughs> Hançer.
O kadar not al.
Ben hayatımda böyle bir hançer görmedim.
Hayır, metroda baktım.
Bu işte birlikteyiz zannediyordum.
Nereye giderken baktım ya metroda?
Bir önemi yok. Evet arkadaşlar, çıkardığım notlar kimi sorularda başarılıydı, kimi sorularda değildi. Değdi mi Ahmet Hüseyin? Şimdi Tuğçe ile gitmek istediğimiz bir mekan var Tuğçe gitmeden. Normalde salı mı gidecektik?
Çarşamba sınavdan.
Kadıköy'de ders çalışıyoruz demiştik ama şimdi canımız çekti gibi oldu. Acaba şimdi mi gitsek diye bir düşündük. Bir de sınavdan sonra gittik ettik, belki zor olabilir. O yüzden şu an gidebiliriz diye düşünüyoruz. Karşınızda Kore tostu. Tuğçe'nin videosunu izleyenler bu denemişti zaten Tuğçe ve dünyada denediği en iyi şey olduğunu bana söyledi. O yüzden bayağı merak ediyorum. Sen ne aldın şimdi? Kıymalı bir şey miydi?
Etli.
Etli bir şey aldı. Ben de çıtır tavuklu bir şeyler aldım.
Teriyaki sos.
Deneyeceğiz şimdi. Buradan ısırıyorum direkt.
Evet. Nasıl?
Mükemmel.
Bayağı iyi.
Evet arkadaşlar, mükemmel tostumuzu yedik ve mutluyuz. Şimdi metroya doğru yürüyoruz. Arkadaşlar evdeyim. Bayağı iyi çalıştığımız için zaten gün içinde şu anda ekstra bir şey bakmayacağım. Nispeten daha yapılabilir olan vizenin finalinin bu olduğunu öğrenmem de çok iyi oldu. Bu zaman öğrenmem de iyi oldu. Eğer geçen hafta onu biliyor olsaydım büyük ihtimalle pazartesi çok daha fazla tutuşmuş bir şekilde olurdum. Neyse, ben size bir şeyden bahsedecektim. Şimdi dün bir Reels gördüm ve Reels'ta diyordu ki okul bittikten sonra bir daha yaz tatilin olmayacağını anlamışsındır tarzı bir şeydi. Ve ben durup düşündüm. Şu anda yani her şey normal giderse son iki yaz. Bilmiyorum tabii hayat neler gösterecek. Son iki, son iki, son iki demek de aşırı kötü bir şey bence. Dün bu böyle Osmanlı tokadını bana bir yapıştırdı. Hatta dün vlogda bunu anlatayım diye düşünmüştüm. Dün duygulanmıştım ama bugün Daha normal karşılamaya çalışıyorum. Yani yapacak bir şey yok. Hayat ilerliyor ve bunu bir şekilde kabul etmem lazım. En iyi şekilde değerlendirmem lazım her vakti. Ama en iyi şekilde değerlendireceğim diye de böyle çok fazla kasmamam gerekiyor. Yani her an mutlu olmalıyım baskısı yapmaya gerek yok, bunu söylüyorum. Öyle. Her ne kadar dünkü duygusallığım olmasa da daha sindirmiş bir şekilde olsam da yine de bunu size söylemek istedim. Bir de 3. sınıf çok garip bir seneydi. Böyle kötü bir şey olmadı aslında ama ne bileyim böyle her şeyi sorguladığım, çok fazla isteğimin olduğu, yani hayal kurmayı çok severim ama hani hadi olsun olsun, gerçekleşsin gerçekleşsin, şu olsun bu olsun diye aşırı derecede tutuştuğumda ve sabırsız davrandığımda bu hayal kurmanın tadını kaçırıyor. Hele yani sonbahar ve kışta gerçekten <laughs> bir takım bunalımlardaydım. Yani kafamda yavaş yavaş bir şekilde bunları çözüyorum diyebilirim. Sizin de böyle içinize girdiğiniz ruhsal çatışmalar varsa aşağıda konuşabiliriz bunları. Bu arada <laughs> geçenki videoda yorum yapmayın dediğim için sağ olun, hiçbiriniz <laughs> yorum yapmamışsınız. 3-4 kişi yorum yapmış sadece. Neyse bu videoda yorum isteyebilirim diye düşünüyorum. Yani yorumlarınızı aşağıya mutlaka bekliyorum. Yorumsuz gerçekten video attığımı bile anlamıyorum yani. Neyse ben dizi izleyeceğim ve yatacağım. Yarın sabah görüşürüz. İyi geceler. Günaydın arkadaşlar. Hava bugün inanılmaz sıcak. Yani tam havuz havası. Artık şu final haftası biterse inşallah doya doya havuza girmek istiyorum. Neyse şimdi muzumu ve kahvemi içip spora gideceğim. Sonra da Espresso Lab'da çalışacağız. Yarın seçmeli dediğim dersin finali var. Ona biraz daha bakmak lazım. Umarım yine pazartesi günkü gibi güzel sürprizler yaparlar bize ve yine mutlu oluruz.
Hala o cümleyi aşamadım. Hani bir cümle bu kadar mı sarsar? Evet.
Evdeyim. Kahvaltı time. Evet arkadaşlar, hazırlandım şimdi. Çıkma vakti. O kadar sıcak bir gün ki size anlatamam. Anlatabilirim aslında. Salı günü <laughs> İstanbul'da olanlar çok sıcak değil miydi? Son 3 gün kaldı. 3 gün sonra final haftası bitiyor çok şükür. O yüzden diren ata, diren tüm insanlık, herkes dirensin. Evet şimdi geldik ve çalışmaya başladık. Dün çıkardığım notlara bakıyorum. Bunları böyle iyi çalışacağım. Sonra şey dedik, Tuğçe ile birbirimize klasik sınav hazırlayalım. Çözmeye çalışalım. <laughs> Bakalım birbirimizin hazırladığından kaç alacağız. Evet arkadaşlar. Sınavlarımızı hazırladık. Benim sınavım biraz zor oldu. Seninki nasıl oldu?
Zor.
Zor mu? Eyvahlar olsun. Bakalım şimdi değiştiriyoruz ve çözeceğiz.
İhraç, ithalat, örnek, 3 örnek o ne demek? Ülke mi?
Evet. İkinci soruda yani 5 kere falan okudum ikinci soruyu.
TR'nin ithalatını ve ihracatını yaptığın 3 örnek ne demek? Neyin? Ülke mi o da?
Ülkenin ithal dışında olabilir.
Neyin ithalatı?
Bitkilerin çiçek durumu dediğin.
Çiçekleri hangi şekilde?
Ha.
6 örnek ne abi? 6 tane örnek mi istenir ya?
<laughs> Ya şaka yaptım, orada istediğin kadar yap. Sallayacağım.
Ne? Bitti. Al. Bayağı kötüydü bu arada benim.
<laughs> Benim de kötü geçti. Lazım. Hadi şimdi önce beraber kontrol edelim. Evet arkadaşlar, şu anda notlarımız <laughs> açıklanıyor. Kontrol ederken birazcık kavga falan etmiş olabiliriz. Ama bir şey olmaz. Durmadı. Kimin puanı açıklansın?
Söylüyorum, sen 47 aldın.
47 mi?
Evet.
Şaka mı? İyi almışım. Sen 29 aldın.
Ata çünkü kuduruk olduğu için 2 verdiğim sınavdan 10 puan istedi.
Hayır, hayır, hayır.
Ben de 10 verdim.
Arkadaşlar karar versin. Ben buralardan sana 5 puan verdim abi.
Vermek zorundasın zaten. 10 vermek zorundasın hatta.
Vermek zorunda değilim. Hayır. Bel, ihraç, ithalat 3 örnek veriniz.
Tamam verdi.
İhraç mı ithalat mı onu yazmamışsın.
Ata yazsaydın o zaman 3R yazar o zaman. 3R örnek.
Hayır, tam ben 6 tane ver demiyorum. En azından 3 tane yazdıysam bu ithalat mı ihracat mı onu yazsaydın ya.
Ata Fransa'da
Bütün ülkeleri yaz o zaman abi.
Ata Fransa hem ithalatta hem ihracatta.
Ben senin anlaşılmayan sorularını sordum.
Allah Allah.
Hoca yanımdaydı.
Neyse.
Neyse ona rağmen 5'er puan verdim. Burada pentacine yoktu. O yüzden 2 tanesi doğruydu. Her biri 2 puan diye 2 puan verdim. Gayet adaletli yaptım. Galantamin.
Ata düzgün yazsaydın.
Ne yapsaydım?
Abi o zaman ya hangi bitki yazsaydın ya da içerik, kimyasal içerik yazdılar değil mi? Ben bitki olarak algıladım abi, sıfır mı verdim?
Bir saniye.
Yapmayacağım abi bir daha.
<laughs> Abi bir saniye bulayım şurada.
Abi o zaman hangi tür, hangi bitki veya içeriği nedir yazarsın değil mi?
Bak, hastalığın tedavisinde galantamin kullanılırmış.
Ata o zaman bitki veya kimyasal içerik yazsaydın.
Tamam hadi buradan sana 5 puan vereyim. Yeni not 34. Bu Thymus vulgaris, yani şu baş ağrısı kesici görmedim ama 10 verdim yine de. O da gönlüm bol. Bunu boş yapmışsın, 0 verdim ama istiyorsan boş bırakmışsın hani.
Boş yapma.
0 tane yazmışsın, <laughs> tamam verebilirim istersen.
İşte benimki gayet belli.
Tam sen de. Göster. İlk full doğruydu.
Bu ilki full doğru. Basit bir soruydu çünkü.
Bunun nesi yanlıştı?
Dünyada da istedim. Dünyada da kaç tane var diye istedim. Sen sadece Türkiye'yi yazmışsın. Ondan 5 verdim. Bu da yanlış. İkisi de yanlış.
Abi 1700'ler doğruydu. 2-3 puan verebilirdin. Yakın bir tane.
Hayır, vermedim. Buna 10 verdim Atanın gıcıklığından dolayı.
Abi çünkü kullanılan kısımları nelerdir? Ben de meyveleri ve çiçekleri yazdım.
Ama Latince. Ata hani biz eczacılık okuyoruz ya.
Ama Latincesi ne diye sorman lazım abi. Ben sana o zaman ben de sana abi bir şey söyleyeyim mi?
Ay Ata, sen sınavda Türkçe yaz, hoca sana versin sıfırı.
Ben de hastalıkların Latincesini isteseydim o zaman.
Abi, ay, aynen tamam Ata. Gerçekten o kadar gıcık bir insansın ki.
<laughs> Burada bile bana neler dedin.
Koyma burayı, istemiyorum ben.
Neyse geç. Hak ederek aldım bir puan.
Sıfır yanlış.
Tamam.
Ben ilacın preparat.
<laughs> Sağlık olsun abi.
Salep bitkisinin neresinden elde edilir? Yanlış, yumruğundan elde edilir.
Neresinde? Yumru mu?
Yumru.
Arkadaşlar şimdi çok kısa araya girdim. Bayağı <laughs> tartışmışız ama şu anda bu soru var ya, bu sorunun aynısı sınavda çıktı. Ve ben başta yanlış yapmıştım. Sonra ikinci tura dönerken aklıma geldi ve dedim ki aa doğru, bu Tuğçe'nin sınavında çıkmıştı deyip doğrusunu işaretledim. Yani kavga etsek de yine de artı bilmem kaç puan kazandık bu sayede. Evet arkadaşlar, sakın birbirinize sınav hazırlamayın. Aranız bozulur yani, haberiniz olsun.
Şimdi bak, aynı sınavları yazıp doğru cevapsız halini yapalım.
Kardu. E. Bunu hatırlıyorum. Evet arkadaşlar, baktık yarınki sınava bayağı yorulduk da. Perşembe günkü sınav için birazcık bir şeyler bakacağız. Sonra da artık zaten yeter. Arkadaşlar eve geldim. Yolda da bu kitabı okudum. Bu kitabı bitirdim. Çok güzel bir kitaptı. Kitap kafe işleten birinin hayatını anlatıyordu. Kitabın kurgusu da güzeldi ama içindeki cümleler beni daha çok cezbetti. Genel kitap okumayla ilgili de gerçekten çok güzel şeylere değinilmişti. Ana karakterin hikayesi de güzeldi. Yani gerçekten beğendim. Evet, asıl sorun şimdi ne okusam? Sanırım sıradaki kitabım bu Mürebbiye olacak. Bunu 2 günde bitirebilir miyim? Kaç sayfaymış? 150-160 sayfaymış. Bitiririm bence. O yüzden bunu okuyayım. Ya benim kitaplarla ilgili şöyle bir sorunum var. Bayağıdır yeni kitap almıyorum ve kalan kitaplar böyle çok fazla okuma isteğimin olduğu kitaplar değil. Yani mesela kitap alışverişi yaptığımda hep önce en çok okumak istediğimden en az okumak istediğime doğru gidiyordum. Sonra işte sene sonunda baktım 80 tane kitap birikmiş. 2024'te kitap okuma hedefim de 80 zaten. O yüzden dedim ki daha kitap almayayım. Ama işte bu kalan kitaplar da hani böyle aşırı derecede merak ettiğim, okumak istediğim kitaplar değil.
Ama güzel kitaplar. Çünkü her istediğim kitabı da almıyorum. Bir listem daha var. O listeden ayıklayarak alıyorum. O açıdan sıkıntı olmuyor. Güzel kitaplar ama hani çok okuma merakım yok sanırım. Neyse geçen İş Bankası görünce şunları aldım. Bu arada İş Bankası'ndan bayağı bir baktım ve listemde gerçekten İş Bankası'ndan kitap kalmamış. Bana lütfen İş Bankası'ndan <laughs> kitap önerin. Zaten bu denizler altında 20.000 fersah mı? Fersah. Bunu siz önermiştiniz. Yoksa ben almazdım. Jules Verne'i çok sevmemiştim geçen sene okurken. Sevmediğim için çok yorum aldım. O yüzden yani yine şans vermek istiyorum. 3 tane Çehov kitabı aldım. Dili çok güzel. Kurgudan bağımsız. Ne yazarsa yazsın keyifle okurum gibi. Franz Kafka'dan Babaya Mektup aldım. Bu merak ediyorum bunu. Bu bitince Tuğçe ile okuyacağımız çok kalın bir kitap var. 2023'teki kitap okuma hırsımı çok özledim. Bir iki ayda olsa o şeye dönmek istiyorum. Bu yıl o kadar çok kitap okumak istemiyordum ama ister istemez özledim. Yani gerçekten benim yarın 33 aldığım sınavın bir finali var ve ben burada 10 dakika boyunca kitaplardan konuşuyorum. Neyse. Umarım klasik olmaz, test olur. Yani test olursa da hiçbir şeyin garantisi yok ama yine de klasikten iyidir diye düşünüyorum. Arkadaşlar biraz baktım notlara ama artık uykum geldi. Uyumak istiyorum. O yüzden sabah devam edeceğim. Şimdi size iyi geceler diliyorum. Sabah görüşürüz. Günaydın arkadaşlar. 3. günümüzden, 33 aldığım sınavın final gününden günaydınlar. Önce kahvaltımı yapacağım. Sonra da bakabildiğim kadar notlara bakacağım. Sonra zaten çıkmam gerekiyor. Bana şu an gelecekten şans dileyin. Evet geldim. Sınava doğru yürüyorum. Başarılar. Arkadaşlar sınavımız çok güzel geçti. Bayağı iyi geçti.
Evet, çok iyiydi.
Aynen dualarımız işe yaradı.
İnşallah yarın da çok güzel geçer.
İnşallah ileriye dönük dualarınız da işe yaradı sizin. Şimdi staj belgelerini teslim edeceğiz okula. Arkadaşlar gelirken yağmur yağıyordu. Şu an öyle bir sıcak var ki.
Böyle bir sıcak yok.
Aynen.
Arkadaşlar biz tekrardan ders çalışmaya geldik. Şu anda ders çalışıyoruz.
Çıkmış.
Ben organik kimya kısmına bakıyorum. Ata da şu anda karışık bakıyor.
Ben karışık.
Öyle.
Arkadaşlar çalışmaya devam ediyoruz ama yorulduk. Sınav haftası yordu. Final haftası yordu. Ara vermiyor muyuz şimdi?
Veriyorum.
Şimdi bir ara vereceğiz. Bazı şeyleri unutmuşum. Ben unutmadım zannettiğim için bugünkü sınava daha yoğunlaşmıştım ama bazı şeyleri unutmuşum. Onları hatırlamam lazım. Arkadaşlar mekan değişikliği yaptık. Şu an çalıştığım sınavın modül 2'si açıklanmış. Şimdi ona bakacağız.
Aynı anda söyledim.
70.
68.7.
Yarın da alırız bir 70 ve kaç off?
Evet arkadaşlar, şimdi bayağı çalıştık okulun oralarda. Şimdi ben eve geldim. Normalde bugün spora gitmeyecektim. Yarın sınav önemli değil ama zaten bayağı iyi çalıştığımız için ve daha vaktim de olduğu için sanırım birazdan spora gideceğim. Sonra dönünce tekrar bakarım. Sabah da bakacağım. Sıkıntı olmaz diye düşündüğüm için gideceğim sanırım. Eve geldim, şimdi birazcık daha bakmaya devam edeceğim. Yarına karşı bir tık daha rahatım bugüne göre. Tabii bir sürpriz olmazsa. Arkadaşlar bugünkü ders çalışmam sona ermiştir. Güzelce baktım bakacağım şeylere ve aşırı uykum var. Şu an hemen uyumak istiyorum. İyi geceler. Günaydın arkadaşlar. Kahvaltı yapıp çıkacağım. Beynimde çok fazla şey dönüyor. Artık yeterli. 3. sınıfın son günü başlasın. Okulun son gününe doğru yola çıkıyorum. Yolda da birazcık ders bakacağım ama artık beynim aktı. Yeter. Güzel geçer de güzel bir şekilde kapatabilirim şu 3. sınıfı. Son. Arkadaşlar sınavdan çıktık ve bayağı iyi geçti. Yani güzel bir notla geçeriz gibi.
Organikten eğer yarısını yapabildiysek inşallah.
Sınavdan o kadar geç çıktım ki hayatımda ilk defa bir sınavda bu kadar kalmışımdır. Çok düşündüm. Hiçbir şey sallayamadım. 5 kere falan döndüm. Ne desem ne desem diye. Ama güzeldi. Şimdi ben metrodan indim ve eve yürüyerek gitme kararı aldım. Normalde bugün kardiyo günüm. O yüzden hani eve git sonra tekrar yürüyüşe çıktansa eve kadar yürüyeyim, oradan giyinip yürümeye devam ederim dedim. Çünkü bu sırt çantasıyla falan yürümek istemiyorum uzun süre. O yüzden eve doğru yürüyeceğim. Yürüyüşe devam. Arkadaşlar şimdi eve geldim ve bu videonun sonuna geldik. Bir sınıfın sonuna geldik. İnanılır gibi değil ama 3. sınıfın da sonuna geldik. Yani bu fakülteye girdiğimde 1. sınıftayken 3. sınıf inanılmaz uzak geliyordu ama hiç o kadar uzak değilmiş. 3. sınıf kötü ya da iyi diyebileceğim bir sınıf değildi ama gerçekten çok farklıydı. Bir de şöyle bir şey var. Bize hep eczacılığın en zor senesi 3. sınıf, 3. sınıf falan diyorlardı. O yüzden böyle birazcık tırsıyorduk 1. sınıftayken ama hiç öyle olmadı. En rahat geçirdiğim sınıf buydu. Yani tabii ki koşullar değişmiştir. Eskiden daha zor olabilir. Şu anda bir tık daha kolay olabilir. Ben demiyorum ki yalan söylediler ama kaygının, gelecek kaygısının gerçekten hiçbir şeye faydası yok. Ne olacağını bilemiyorsun. Son 2 senem kaldı. Yarısından fazlası bitti. Mezun olmaya hazır mıyım derseniz uzağından yakınından geçmiyorum. Zaten daha 2 sene var aslında ama yine de hani bir önceki 2 seneye baktığımda ne kadar hızlı geçtiğini görebildiğim için bakacağız artık. Aranızdan üniversitenin başından bu zamana kadar eşlikçim olan herkese çok teşekkür ederim. Beraber büyüyoruz ve bu çok güzel. Belki ilk izlediğinizde yani eczacılığı yeni yeni istiyordunuz. Şu an eczacılık okuyorsunuz. Bunlar güzel şeyler. Düşününce mutlu oluyorum. Bakalım 4. sınıf atası nasıl olacak? Her sene gerçekten çok ayrı ayrı sürprizlerle geliyor.
Birinci sınıfımın, ikinci sınıfımın, üçüncü sınıfımın birbirleriyle zerre alakası yok. O yüzden merak ediyorum <laughs> 4'ü. Bitmeyen final haftama dahil olduğunuz için çok teşekkür ederim. Yorumlarınızı özellikle bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.